Bilanço açıklamaları var gibi gibi. Bunun gibi böyle hisse bazlı çok öne çıkan e, bazı hisseler vardı ama bankacılık özelinde biz yükselişi izledik. Burada da Yapı Kredi'deki e, hisse arzının biraz daha etkili olduğunu gördük. Ama e, Perşembe günü özellikle e, Merkez Bankası Başkanı'nın enflasyon raporu sunumu etkili oldu, bunu söyleyelim. Çünkü orada biraz daha o bizim C D S'imize, yani risk primimize de olumlu yansıdı. Biraz borsaya girişlerinin de bu anlamda arttığını biliyoruz. Haftalar itibariyle zaten devam ediyor, kesilmedi. Ee, bunun nedeni biraz daha yatırımcının da e, ilgi gösteriyor olmasının ana nedeni e, birazcık daha e, en azından işte e, tırnak içerisinde rasyonel e, konuşan bir Merkez Bankası Başkanı olması. Çünkü işte enflasyon yüksek olacak, bir süre daha yüksek kalacak, işte şurada zirveyi görecek, biraz, biraz daha evet.
Gerçekçi ve şeffaf açıklamalar yapıldığına mı ikna olundu bu taraftan?
Evet. E, tam anlamıyla e, her şeyin tabii ki e, konuşulduğu bir toplantı mıydı, bu konuda da eleştiriler var. Ama en azından bir şeylerin konuşulabildiği bir toplantı oldu. Uzun uzun soruları cevapladı Merkez Bankası Başkanı. Dolayısıyla e, bütün bunlar e, olumlu yansıdı piyasaya. Yani C D S tarafına da olumlu yansıdı. E, onu da belki konuşuruz. E, ama e, borsa tarafında çok olumlu bir kapanış var geçtiğimiz hafta itibariyle, bunu söyleyelim. Şimdi e, kur tarafında yirmi altı doksan beş seviyelerini görüyoruz ki Euro'da da yirmi dokuz altmış dokuzlara doğru bir geri çekilme var. Biraz Euro dolar paritesinin de kapandığını görüyoruz. Dolayısıyla yirmi dokuzlar seviyesinde bir Euro ile yirmi altılar seviyesinde bir dolar kuruyla haftaya başlamış bulunuyoruz. Ee, şimdi ons altın biraz Fed etkisinde kaldı geçtiğimiz hafta. Bu hafta yine açıklamalar etkili olacaktır ama e, Fed'in haricinde e, Avrupa'da ne olacak? E, işte günün sonunda zaten e, hem büyüme hem resesyon endişelerinin biraz daha geride kaldığını gördüğümüz bir dönemdeyiz. Yani ons altının o anlamda biraz daha e, gevşemesi muhtemeldir. Biraz daha risk iştahının artması muhtemeldir. Dolayısıyla borsaların olumlu seyrettiğini görüyoruz. E, ons altında da bir miktar gevşeme normal kabul edilebilir. Gram altın içeride e, bin altı yüz doksan beş lira seviyesinde ki biraz kurun sakin seyrediyor olmasının etkisi var. Bunu söyleyeyim. Zaten ons altında sakin seyrediyor. E, gram altında biraz daha duruldu e, son günleri itibariyle. Petrol fiyatları da seksen dört dolar seviyelerinde. Orada da hani çok mucizevi bir şey olmazsa doksan dolara doğru bir hareketlilik beklenmiyor. Borsa için de şunu söyleyelim, yükselişin devam edip etmeyeceğine e, yönelik beklentiler, e, daha çok analistlerin, uzmanların beklentileri yedi bin iki yüz puanların görülmesi gerektiği şeklinde. E, dolayısıyla yükselişin bir süre daha devam etmesi şaşırtıcı olmayacak gibi.
Peki. E, şimdi biraz e, toplu sözleşme görüşmeleriyle devam edelim.
Evet.
Orada o görüşmelerde yarın itibariyle başlıyor. Kim ne istiyor, e, ne, ne diyor taraflar?
E, görüşmelerin biri bitiyor, biri başlıyor.
Evet.
Yani asgari ücreti bitirdik, şimdi memur ve memur emeklisi görüşmeleri var. Ee, önemli. Ee, şöyle ki yani iki yılı kapsayacak görüşmeler.
Dolayısıyla bir ay içinde de tamamlanması bekleniyor. Yoğun bir görüşme trafiği olacak. Ee, yarın başlayacak. Şimdi memur, e, memur sen tarafı ve kamu sen tarafı olarak ikiye ayrılıyor tabii. Ama e, yetkili konfederasyon memur sen olduğu için tabii onların e, söylemleri biraz daha ön planda kalacaktır tahmin ediyorum. E, şimdi şöyle e, yüz yirmi maddelik bir teklif sunacaklar. Bu teklifin yetmiş dört maddesi yeni önerilerden oluşuyor. yirmi dokuzu da korunması gereken, yani mevcut olup korunması gerekenlerden oluşuyor. on yedi tanesi de geçen yıl kabul görmemiş olan maddeler. Ee, yarın Çalışma Bakanlığı'na teklifi sunacak Memur Sen. Ne istiyor Memur Sen? Ee, yılı dörde bölmüşler. Ee, dolayısıyla birinci üç ay için yüzde otuz beş, ikinci üç ay için gelecek sene konuşuyorum yüzde on, üçüncü üç ay için yüzde on beş ve dördüncü üç ay için yüzde on. Totalde yaklaşık yüzde yüz onluk bir e, iki yıllık beklenti var. Yani yüzde yetmiş ilk yıl için, yüzde kırk ikinci yıl için, totalde yüzde yüz on gibi düşünülüyor. Gelir vergisi yüzde on beşe sabitlensin isteniyor. Ee, yine bir kira yardımı var. Ee, ikramiye e, beklentisi var. Bayramlar için tıpkı emeklilerde olduğu gibi. Ee, dolayısıyla bütün bunların sonunda bir rakam söyleyelim. Hani e, Memur Sen Başkanı Ali Yalçın'ın da açıklamalarında vardı. Kamu görevlisinin en düşük maaşı yirmi dokuz bin yedi yüz lira olacak şekilde iki bin yirmi dördün Ocak ayında beklenti. Yani bütün bunlar gerçekleşirse diyor buraya geleceğiz. yirmi dokuz bin yedi yüz liralık bir e, en düşük kamu görevlisi maaşı ortaya çıkacak diyor. E, refah payı e, dahil Kamu Sen'in açıklamaları iki bin yirmi dörtte yüzde yüz civarında bir açık, e, arttırım bekliyoruz diyor. Şimdi bu rakamlar tabii biraz e, şaşırtıcı gelebilir. Yüzde yüzlerin konuşulduğu bir ortam. E, zira enflasyonun e, bu şekildeki bir yansıması yok datalara. E, ama biliyoruz ki evet alım gücünde çok düşük e, bir e, yıl geçiriyoruz ki Merkez Bankası Başkanı da aslına bakarsan e, yılın ikinci yarısını işaret ederek biraz e, yine yükselişin e, gelebileceğini söyledi. Şimdi e, yıl sonu için yüzde altmışlara yakınsayan bir enflasyon bekleniyor. Bu ne demek yıl içinde? E, demek ki biz yılın geri kalanında, yani bu hafta göreceğiz, e, Temmuz enflasyonu açıklanacak. Temmuz enflasyonu e, Ağustos, Eylül, belki Ekim e, bu aylar itibariyle enflasyonun biz yüksek seyrettiğini göreceğiz. E, tekrar yükselen bir enflasyon oranıyla karşı karşıya kalacağız. Yani o e, baz etkisinin de artık ortadan kalkmış olmasıyla beraber yeniden yükselecek görünüyor. O yükselişin ardından da e, enflasyonun yıl sonunda yüzde altmışa yakınsaması bekleniyor. Dolayısıyla O aradaki alım gücü kayıplarının da ortadan kalkmasını istiyor memur ve memur emeklisi.
Bu şekilde telafi edilmesi. Evet, bakalım uzun sürecek bir görüşme trafiği elbette. Hemen yarın başlıyor ama hemen bir karar alınacak diye e, düşünmemek gerek. Şimdi devam edelim. Borç yapılandırma ödemesinde bugüne dikkat çekmek gerek. Zira bugün son gün.
Evet, on iki Mart'ta karar verilmişti, hatırlayalım. Borç yapılandırması, vergi affı ve borç yapılandırması, peşin e, ödemeler ve ilk taksitle ilgili ödemeler ertelenmişti, hatırlayalım. E, dolayısıyla ilk taksit ödemeleri ötelenince e, ikinci taksit ödemesiyle ilk taksit ödemesinin son günü aynı güne denk geldi. Yani e, otuz bir Temmuz oldu. E, bugün oldu. Dolayısıyla bugün hem ilk taksitin hem ikinci taksitin ödenmesi gerekiyor veya peşin ödemenin tamamlanması gerekiyor. E, yoksa yapılandırma bozulacak. E, dolayısıyla bunu unutmayalım, hatırlatalım istedim. Ee, ne gibi kolaylıklar sağlanmıştı hatırlayalım. İşte gecikme faizi, gecikme zammı, bunlar ortadan kaldırılmıştı. Bunlar tahsil edilmeyecek. Yıllık yüzde dokuz oranında bir faiz hesaplanıyor. Ee, dolayısıyla e, hatta peşin ödenirse işte yüzde doksanı siliniyor e, faiz tutarının gibi e, böyle pek çok e, fayda sağlanmıştı. E, matrah ve vergi artırımı yapanlara yine avantajlar sağlanmıştı. Dolayısıyla e, yapılandırma tarafında e, bugün ödeme e, yapılması önem taşıyor. E, ödeme yapmayanlar için ne olacak? Sonrasında bir şey çıkar mı? Bakalım, göreceğiz ama e, eğer ki e, çıkarılırsa da yine de aynı koşullar olmayacaktır muhtemelen.
Peki. E, Türk lirasına dönüşte bir vergi istisnası e, durumu mu söz konusu?
Hemen onu da söyleyelim. Şimdi e, hafta sonu çıktı bu karar. Daha önce de hatırlarsın yine kurumlar vergisi tarafında e, bazı düzenlemeler olmuştu. Özellikle şirketlerin e, otuz Haziran iki bin yirmi üç tarihli bilançolarına bakılarak karar verilecek. Daha önce bununla ilgili e, yine yıl sonuydu. E, bir, biraz daha bir altı ay daha ötelenmiş oldu bilanço tarihi. Dolayısıyla e, T L'ye dönersen eğer şirket olarak, kurum olarak e, Türk lirası hesaplarında değerlendirirsen e, dövizden dönüş durumunda tabii ki. E, o zaman işte e, vergi istisnası, kurumlar vergisi istisnası uygulanacak. Bu önemli. E, kurumlar tarafında özellikle döviz, e, şirketler tarafında döviz e, tevdiat hesaplarının tutulmasının biraz daha önüne geçilmesi, dolarizasyondan çıkış, biraz daha Türk lirasının e, özelinde bir e, yoğunlaşma hedefleniyor. Dediğimiz gibi otuz bir Aralık e, iki bin yirmi üç tarihine kadardı. E, otuz bir Mart iki bin yirmi ikiden e, sonrası için bir düzenleme yoktu. E, otuz bir Aralık iki bin yirmi üç tarihine kadar da o dönüşümün desteklenmesi için e, Türk lirası varlıklarının en az üç ay vadeli e, katılmaz hesaplarını değerlendirmeleri e, durumu e, baz alınıyordu.
Peki.
Dolayısıyla şimdi otuz Haziran iki bin yirmi üç olarak değiştirilmiş oldu.
Peki. Bir yandan da sinek konuğumuz var değil mi? Gözümüz ondan aman bize gelmesin diye.
Evet, o da aramızda oturuyor.
Son bir buçuk dakikam. Ee, Bakan Şimşek'ten bir mesaj var.
Var.
Yabancı yatırımcıya yönelik bir mesaj. Ne söyledi?
Tamam. Şimdi yabancı yatırımcı konusu önemli. Niye? Körfez turu bizim için çok kritik geçmişti. Dolayısıyla doğrudan yabancı yatırımların da önümüzdeki dönem artabileceğine ilişkin, e, hatta bazı asetlerin de satışına ilişkin e, hem Cumhurbaşkanı'nın açıklamaları olmuştu hem Mehmet Şimşek'in de açıklamaları olmuştu. Dolayısıyla biz doğrudan yatırımların önümüzdeki dönemde zaten artmasını peyderpey e, bekliyoruz bir zamana yaygın olarak. Ama son bir hafta içerisinde de bazı gelişmeler oldu. E, işte hem M N G Kargo'nun satışı oldu, hem e, Yapı Kredi Bankası'nın hisse satışı oldu. Dolayısıyla bütün bunlar da biraz yabancı yatırımcı girişini arttıran e, unsurlar oldu. Dolayısıyla e, yine Rönesans Enerji ile Total Enerji arasında bir işbirliği yapıldı. Dolayısıyla bütün bunları hani bir total bir değerlendirme yaptı Mehmet Şimşek ve dedi ki e, önümüzdeki üç yıl içerisinde artması beklenen e, doğrudan yatırım girişlerine ek olarak işte borç anlaşmalarında da bir, öz sermaye anlaşmalarında da bir artış görüldü. Bunlar çok olumlu. E, bu birkaç işlem özellikle e, çok başarılı geçti dedi.
Evet.
E, bunların devamı da gelecek şeklinde konuştu.
Peki İlke Can Polat'a teşekkür edelim. Ekonominin gündemini aktardık. Dakikalar sonra biz yeniden birlikteyiz.